Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Ek ders görsel eğitim setimize devam ediyoruz. Bu dersimizde aylık karşılığı ders görevi, yani maaş karşılığını anlatacağız. Öncelikli olarak herhangi bir mevzuatı incelerken bu mevzuatın kapsamına bakmamız gerekiyor. Yani neyi ve kimleri kapsıyor? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bakın maaş karşılığı kısmında diyor ki bu kapsama dahil örgün ve yaygın eğitim. Örgün eğitim neydi? İlk anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise. Yaygın eğitim ise halk eğitim kurumlarıydı. Yani burada görev yapan öğretmenler diyelim. Bakın kapsama biraz genişletelim. Ücretli öğretmenler burada var mı? Yok. Demek ki ücretli öğretmenlerde maaş karşılığı diye bir kavram yok. O yüzden hani ücretli öğretmenler girdiği ders saati kadar ücret alır. A fıkrasına bakalım. Örgün ve yaygın eğitim kurumlarında diyor. Dedik ki örgün eğitim, ilkokul, anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise. Yaygın eğitim halk eğitimlerdi ve bu kurumlarda müdür, müdür başyardımcısı ve müdür yardımcıları haftada 6 saat. Burayı hemen açarak gidelim. Müdür, müdür başyardımcısı ve müdür yardımcıları haftada 6 saat. Şimdi hemen geçelim. Biraz önce bir önceki dersimizde şunu söylemiştik. Demiştik ki biz ek ders kararı biliyoruz ama ek ders kararının içerisinde değişiklikler var. Yani kazanılmış hak dediğimiz toplu sözleşme hükümleri var. Ya da 2007-19 nolu genelgeden alıntılar var. Ya da 657'den alıntılar olabiliyor ya da öğretmenlik alanları ile ilgili alıntılar olabiliyor. Biz bunları demiştim, yani birleştirmiştik. Bakın toplu sözleşmede, 6. toplu sözleşmede, bu arada toplu sözleşmeler 2 yıl geçerlidir, onu da söylemiş olalım. Her 2 yılda bir güncellenir. Burada bakın örgün ve yaygın eğitim kurumlarının müdür ve müdür başyardımcılarının, bak müdür yardımcısı her türlü 6 saat girecek ama müdür ve müdür başyardımcıları işte şu kanun şu yönetmelik diyor, 6 saat ibaresi 2 saatten az olmamak üzere 6 saate kadar diyor. Yani buradan şunu anlamalıyız. Diyor ki bir okul müdürü ya da müdür yardımcısı okulunda ders varsa 6 saat, ders yoksa en az 2 saate girer. Yani şöyle de diyebiliriz. Yani bir okul müdürü ek ders almak istiyorsa 6 saat girecek. Ek ders almak istemiyorsa 2 saate kadar girecek. Burada bakın 2007-19 nolu genelgede de buna hafiften bakın dokunuyor. Görelim. Şurası. Ne diyor? Müdür, müdür başyardımcısı ve müdür yardımcıları haftada 6 saat. Yani toplu sözleşmeyle müdür, müdür başyardımcılarını 2 saate düşürmüş.
Ders varsa ve ek ders almak istiyorsa 6 saate kadar çıkabilir. Bunu birazdan örneklendireceğim. Okul öncesi ve sınıf öğretmenleri 18 saat. Biliyorsunuz okul öncesi ve sınıf öğretmenleri haftalık 30 saat derse giriyor. Bunun 18 saati maaş karşılığı. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir öğretmen maaşı hak edebilmesi için sınıf öğretmeni ve okul öncesi öğretmeni 18 saat derse girmek zorunda. Zaten onlar 30 saat girdiği için maaş karşılığında çok sorun olmuyor. Yalnız genel bilgi ve meslek dersleri yani branş öğretmenleri haftada 15 saat, atölye ve laboratuvar öğretmenleri yani teknik öğretmenler 20 saat maaş karşılığını doldurmak zorundadırlar. Burada bu maaş karşılığını doldururken şuna dikkat etmek gerekiyor. Bu yükümlülük öncelikli alanlarında. Yani bir matematik öğretmeni kendi okulunda öncelikli matematik derslerine girecek. Eğer alanlarında ders bulunmayanlar, yani okulunda yeteri kadar kendi alanında matematik alanında örnek veriyorum ders yoksa ihtiyaç halinde ve istekler üzerine alanları dışında, yani bir matematik bir okulda 10 saat matematik dersi var ve bir tane öğretmen var. Şimdi maaş karşılığımız 15 saat doldurmuyor. Bu kalan 5 saati farklı derslerle doldurabilir. Tabii öğretmeni yoksa. Şöyle düşünelim. Burada şu püf noktayı kaçırmayalım. Bir okulda bir matematik öğretmeni 20 saat matematik dersi var. 10 saat bir Türkçe öğretmeni 10 saatte Türkçe dersi var. Biz bunun Türkçe öğretmenin maaş karşılığını doldurmak için Türkçe dersini almıyoruz. Matematiği matematik öğretmenine veriyoruz. Eğer öğretmen yoksa, ders boşsa, girebilecek idareci ve öğretmen yoksa şu maddeye giriyor. İhtiyaç olmuş oluyor. İhtiyaç halinde vermiş oluyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de şu. 20 saat dersimiz var. 20 saat dersimiz var. Müdürümüz ya da müdür yardımcımız ya da müdür baş yardımcımız matematik öğretmeni. Bir tane de matematik öğretmenimiz var. Şimdi biz bunu nasıl dağıtacağız maaş karşılığına? Öncelikli olarak biz maaş karşılığını önce, yani maaş karşılığına esas dersleri öncelikli olarak yöneticilere veriyoruz. Yani müdüre 6 saati dolduruyoruz ya da müdür yardımcısına 6 saati dolduruyoruz. Ondan sonra öğretmene veriyoruz. Eğer ders saatimiz kısıtlıysa 2 saat müdüre veriyoruz ya da müdür baş yardımcısına veriyoruz. Geri kalanı, bakın geri kalanı öğretmene veriyoruz. Yalnız burada şuna dikkat edelim. Yani bunun nedenini açıklayalım. Bunun nedeni şu. Yöneticiler başka kurumda derse giremiyor, kurs veremiyor.
Ek ders karar 8'den dolayı. O zaman ne yapacağız? Önce müdürün maaş karşılığını dolduracağız. Müdür yardımcısı da müdür baş yardımcısının maaş karşılığını dolduracağız. Sonra öğretmene dolduracağız. Bunun sebebi de şu. Öğretmen başka okulda derse girebilir. Eğitim bölgesinde başka bir okulda ders saati tamamlama yapabilir. O yüzden biz ne yapıyoruz? Önce yöneticilere veriyoruz. Sonra öğretmenlere veriyoruz. Tabi burada kamu zararı oluşturmamak için yönetici ve öğretmenlerin öncelikli olarak maaş karşılıklarını dolduruyoruz. Ondan sonra ek derse geçiyoruz. Tabi burada bu hususlar çok dikkat edilmesi gereken hususlar kamu zararı çıkmaması için. Yine önemli bir nokta arkadaşlar. Şimdi biz maaş karşılığını <clears throat> dolduracağız. Maaş karşılığını nasıl dolduracağız? Elimizde belli bir miktar saat dersimiz var. Aynı zamanda ek ders karar madde 8 kapsamında derslerimiz de var. Hatta şurada bir aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Meslek Eğitim Merkezi'ndeki dersler de arkadaşlar ek ders karar 5 yani maaş karşılığına sayılır. Ek ders karar 8'dekiler maaş karşılığına sayılır. Şöyle düşünün. Bir okulda diyelim 20 saat matematik var, 10 saat DYK var ve 2 öğretmen var. Siz bunları dağıttığınız zaman 15-15 mutlaka maaş karşılığını dolduruyorsunuz. Yani bir kişinin İEP'ini, destek eğitimini, evde eğitimini, işte DYK'sını, okuma yazma kursunu yani halk eğitim kurslarını hepsini maaş karşılığına sayıyorsunuz. Burada bunların dağılımını da şu şekliyle yapabiliriz. Burası çok önemli. Yani gözden kaçan, daha doğrusu dikkat edilmeyen hususlardan bir tanesi. Şimdi biz maaş karşılığını hesaplarken ya da maaş karşılığını dağıtırken nasıl yapacağız? Öncelikli olarak pazartesiden başlıyoruz arkadaşlar. Pazartesi günü bir kişi, bir öğretmenin derslerine bakalım. 6 saat matematik dersimiz var. 2 saat DYK'mız var. Salı günü 6 saat matematiğimiz var. 2 saat DYK'mız var. İşte çarşamba, perşembe, cuma günü 6'şer saatten branş öğretmenimiz 30 saatini doldurdu. 2'şer saatten de 10 saat DYK'sını doldurdu. Toplamda 40 saat dersi var. Maaş karşılığını nasıl hesaplayacağız? Maaş karşılığını şu şekilde hesaplayacağız. Pazartesi günü öğretmenin asli görevi, yani ilk yapması gereken iş maaş karşılığını doldurmaktı. Pazartesi günü 6 saat maaş karşılığı, 2 saat DYK'sı da maaş karşılığına sayıyoruz. Yani 8 saat maaş karşılığı. Salı günü 6 saat dersini maaş karşılığına sayıyoruz. Etti 14. 2 saat DYK'sının 1 saatini maaş karşılığına sayıyoruz. 1 saatini ek ders olarak ödüyoruz. Çarşambadan itibaren de ek dersini ödüyoruz. Burada burası çok önemli.
Pazartesiden itibaren sınıf öğretmenleri ve anaokul öğretmenlerinde böyle bir sıkıntımız yok ama branş öğretmenleri ve meslek öğretmenlerimizde böyle bir sorunumuz var. Yani ders sıralamasını yaparken buna göre yapıyoruz. Eğer siz bununla ilgili zaten bakanlığın görüş yazısı da var. Doğru olan da bu. Yukarıda biz bir madde açıklamıştık. Demiştik ki gündüz öğretimi dışında kalan öğretim. Yani şöyle yapalım. Hafta içi 18'den sonra verilen kurslar, dersler maaş karşılığına sayılır mı? Evet, sayılır arkadaşlar. Hafta içi olan bütün dersler sabah başlayıp akşam 22-24'e kadar olan bütün dersler maaş karşılığına sayılır. Cumartesi, pazar, yarı yıl ve yaz tatillerinde olan kurslar maaş karşılığına sayılır mı? Hayır arkadaşlar. Bunlar sayılmıyor. Çünkü bunlar gündüz öğretimi dışında olanlar. Yani hafta sonları kişi iş günü olmadığı için diyelim daha doğru ifadeyle bunlar maaş karşılığına sayılmıyor. Gördüğünüz gibi maaş karşılığına sayılma, maaş karşılığının hesaplanması, ne zaman maaş, hangi günler diyelim maaş karşılığına sayılıyor. Şöyle bir özet geçtik. Bununla ilgili ilerleyen derslerimizde soru cevaplarımız olacak. Bu soru cevapları da işte atıyorum işte örneklerle anlatacağız. Telegram gruplarımızda da zaten Facebook gruplarımızda da sizlere bunlarla ilgili sorularınıza cevap veriyoruz. Oralara katılabilirsiniz. Her dersin altında Telegram ve Facebook ek ders ve maaş grubumuz var. Oradan gruplarımıza katılabilirsiniz.